Merhabalar. 3. sınıf fen bilimleri dünyanın şekli ile ilgili geçmişte öne sürülen görüşler ve dünyanın katmanlarını tanıyalım videomuzla karşınızdayız. Akıl Akıldan Üstündür kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımız sizlere ulaşacaktır. İsterseniz 3. sınıf fen bilimleri, dünyanın şekli ile ilgili geçmişte öne sürülen görüşler ve dünyanın katmanlarını tanıyalım konumuza başlayalım. Birinci ünitemiz gezegenimizi tanıyalım ünitesi ve konumuz dünyanın şekli ile ilgili geçmişte öne sürülen görüşler. Eski dönemlerde insanlar dünyanın şeklini merak etmişler ve bununla ilgili değişik görüşler öne sürmüşler. O dönemde bilim ve teknoloji çok gelişmemişti. İnsanlar yaşadıkları yerlerde sınırlı olanaklarla gözlemler yapıyorlar ve tahminlerde bulunuyorlardı. Bazı insanlar dünyanın düz bir tepsi olduğuna inanıyorlardı. Hatta denizde gemilerle fazla ilerlediklerinde dünyanın kenarından boşluğa düşeceklerine inanıyorlardı. Bazı insanlar ise dünyanın bir öküzün boynuzları arasında olduğunu düşünüyorlardı. Bazı kesimler ise dünyanın kaplumbağa sırtındaki 4 fil tarafından taşındığını düşünüyorlardı. Bazı insanlar ise dünyanın küp şeklinde olduğunu düşünüyorlardı. Şimdi isterseniz bilim tarihinde farklı uygarlıklar dünyanın şekli ile ilgili hangi görüşleri öne sürmüşler, bunlara bir göz atalım. Eski Mısırlıların görüşüne göre dünya düz ve dikdörtgen biçimindedir. Gökyüzü dünyanın dört köşesindeki dört sütun üzerinde durmaktadır. Dünyanın sınırlarının ötesinde geniş, başı sonu olmayan sürekli akan bir akarsu vardır diyorlar. Eski Mısırlıların görüşü bu şekilde. Peki Babillilerin görüşüne göre dünyanın şekli nasıl? Babillilere göre ise dünya denizde yüzen düz bir tepsiye benzemektedir. Yaşadıkları bölge olan Babil ise dağlar tarafından kuşatılmıştır. Babilliler bu görüşe sahip. Eski Hintlilerin görüşüne göre ise dünya dört filin sırtında taşınan yarım küre şeklindedir. Bu filler de sonsuz bir okyanusta yüzen dev bir deniz kaplumbağasının üzerinde durmaktadır. Mayalar ise şu şekilde düşünüyorlar. Mayaların görüşüne göre dünya gölde yüzen dev bir timsaha benzemektedir. İlk Yunan düşünürlerin görüşü ise şu şekilde. Dünyanın etrafını bir nehrin çevrelediği düz tepsi biçiminde bir kara parçası olduğunu düşünüyorlar.
Farklı uygarlıkların dünyanın şekliyle ilgili görüşleri bu şekilde. Şimdi gelelim geçmiş dönemlerde bilim insanları dünyanın şekli ile ilgili yaptıkları bilimsel çalışmalar sonucunda hangi düşünceleri belirtmişler? Bilim adamlarımızdan biri Thales. Thales'e göre dünyanın şekli yarım küreye benzer ve bu yarım küre suda yüzmektedir. Pisagor'a göre ise gök cisimlerinin ve dünyanın şekli küreye benzemektedir. Bir diğer bilim insanı Aristo dünyanın şeklinin küreye benzediğini düşünüyor. Aynı şekilde Biruni de yine dünyanın şeklinin küreye benzediğini düşünüyor. Galile ve Kepler de yine dünyanın şeklinin küreye benzediğini düşünüyor. Yani dünyanın şeklinin küreye benzediğini düşünen bilim insanlarımız Aristo, Biruni, Galile, Kepler ve Pisagor'dur. Gelelim dünyanın katmanlarına. Burada ikiye bölünmüş bir kayısı görseli görüyoruz. Görseli incelediğimizde kayısının kabuğunu, iç kısmını ve ortasındaki çekirdeği görüyoruz. Dünya da aynen bu kayısı örneğindeki gibi bazı kısımlardan yani katmanlardan oluşmuştur. Bakalım dünyanın katmanları nelermiş? Dünyanın en içteki katmanı iç çekirdek. İç çekirdeğin dışındaki iç çekirdeği saran katman dış çekirdek. Dış çekirdekten sonra manto ve mantodan sonra yer kabuğu. Yani önce iç çekirdek, iç çekirdeğin etrafını saran dış çekirdek ve dış çekirdekle yer kabuğu arasında manto var ve en sonda da yer kabuğu bulunuyor. Peki İç çekirdek, dış çekirdek, manto ve yer kabuğunun özellikleri nelerdir? İç çekirdek dünyanın merkezinde yer alır ve en sıcak katmandır. Dış çekirdek ise iç çekirdeği saran katmandır ve sıcaklığı iç çekirdekten daha azdır. Yani dış çekirdek iç çekirdekten sıcaklık olarak daha az bir sıcaklığa sahiptir. Manto ise dış çekirdek ile yer kabuğu arasında yer alır ve yapısında erimiş kayaların oluşturduğu magma bulunur. Yer kabuğu ise dünyanın yüzeyini oluşturan ve canlıların yaşadığı katmandır. Bu yer kabuğu katmanına kara katmanı adı da verilir. Yer kabuğu katmanı deniz ve okyanus diplerinde incedir Karaların olduğu bölgelerde ise daha kalındır. Evet, demek ki dünyanın katmanları nelermiş? İç çekirdek, dış çekirdek, manto ve yer kabuğu. İç çekirdek dünyanın merkezinde bulunuyor ve en sıcak katman. Dış çekirdeğin sıcaklığı iç çekirdekten biraz daha az. Manto dış çekirdekle yer kabuğu arasında yer alıyor ve yapısında erimiş kayaların oluşturduğu magma bulunuyor. Yer kabuğu ise dünyanın yüzeyini oluşturuyor ve bu katmanda, yani yer kabuğu katmanında canlılar yaşıyor. Bu katmana, yani yer kabuğu katmanına kara katmanı adı da veriliyor. Deniz ve okyanus diplerinde yer kabuğu katmanı incedir. Karaların olduğu bölgelerde ise yer kabuğu katmanı daha kalındır. 3. sınıf fen bilimleri dünyanın şekli ile ilgili geçmişte öne sürülen görüşler ve dünyanın katmanları konumuz burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.